Hepsini ezeceğim. Hepsi pençenin gazabını görecek. Dayı, ara o müdürü. Hepsinin fişini çekelim.
Yeğenim, arıyorum arıyorum ama açmıyor ki.
Alo.
Heh. Alo. Müdürüm, sana iki çift lafım var. Bir, sana getirdiğim çocukları derhal okuldan atacaksın. İki, sana getirdiğim çocukları derhal okuldan atacaksın. Sana bunları iki kere söyledim ki anlaşılsın diye. Anlaşıldı mı?
İyi ama Haluk Bey, bu çocuklar çok başarılı. Daha dün bir, bugün iki. Kusura bakmayın, çocukları atamam. Okulumuzun prestiji söz konusu.
Ne demek atamam? Ne demek atamam?
Atamam demek, atamam demek. Anlaşılsın diye iki kere söyledim. İyi günler efendim.
Bana bak sakın. Alo. Alo. Benim yüzüme mi kapattı bu? Alo. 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 Yüzüme kapattı terbiyesiz. Zaten okulun adının Cezeri oluşundan belliydi bundan bir halt olmayacağı. Makineyi çalıştırayım, okulun adını da değiştireceğim.
Her şey sarpa sarıyor. Bu halde ne çalışması ya? Hem turnuvayı kazanmak için hem de zamanın çocuğunu yenmek için onlara ihtiyacım vardı.
Ha, evet, tabii ki. Bana bak sevgili yeğenim. Sen hiç merak etme. Sana turnuva için inanılmaz yetenekli pençeler bulacağım. Ha. Zamanın çocuğuna gelince de onunla ilgili inanılmaz bir çözümüm var.
Çözümün mü var? Peki neymiş çözümün dayıların en cin fikirlisi?
Savaşanlar cephede kapışır. Ama zaferi tayin edenler de sürpriz manevralardır.
Susu.
He, işte aynen o. İşte sürprizimiz de tam orada. Bu gördüğün düşmanı yapıştırır duvara.
Dayıların en mucidi. Ne yaptın sen böyle ya? Resmen ateş ediyor bu.
Ateş değil sevgili yeğenim. Elektrik. Tanıştırayım. Kendisinin adı Şipşok.
Kendisi şip hızını şok kuvvetine belirtiyor.
Dayıcım tamam. İcat konusunda çok iyisin. Ama şu at koyma işini bize mi bıraksan acaba?
Aşk olsun sevgili. Senin adını da ben koydum. Bak ne güzel oldu. Kendine müsemma bir insan olmuşsun. Hı, neyse. Efsun, istersen icadımızın özelliklerini hemen gösterelim. Sevgili yeğenim, evladım, yavrucuğum. Bu özel yeğin içinden geçen elektrik akımını taşıyan gizli kablolar var. Tıpkı bizim gibi gizli.
Hani? Okları nerede?
Çok güzel bir soru. Şipşok'un özelliği de burada devreye giriyor. İzle ve gör.
Elektrik oku.
Bravo yeğenlerin en IQ'lusu. Zamanın çocuğunun Şipşok'a karşı hiçbir şansı yok. Karşısında dona kalacak. Böyle böyle dona kalacak. Bak bak. Bak. Böyle dona kalacak. <laughs>
E hadi. Hemen gidip deneyelim o zaman.